Şimdi sizden bir sarmaşık düşünmenizi istiyorum. Bu sarmaşık duvar boyunca yukarı doğru giden bir sarmaşık olsun. Uzanıyor yukarı doğru. Ve bir yandan kök salıyor değil mi uzanırken? Bir yandan da toprağa ulaşmaya çalışıyor o kökleriyle. Toprağa ulaşamazsa ne oluyor? İlk bulunduğu duvara sarılıyor ve yalnızca ayakta kalmak için sarıla sarıla aslında yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Ve bu noktada önemli olan bu sarmaşığın neye tutunduğu değil. Neden tutunmak zorunda kaldı? Kökleri toprak yerine ne oluyor da duvara atıyor, duvara tutunuyor. Aslına bakarsanız insan da böyle. Bir bağ kuramazsa sarmaşık gibi toprakla, bir başkasıyla, ait olamazsa oraya en yakındaki şeye bağlanmaya çalışıyor insanda. Bu bazen madde oluyor, bazen bir alışkanlık, bir rutin. Neyse onu düzenli olarak yapmaya başlıyor. Bağımlılık bir madde ya da davranışa duyulan ihtiyaç değil aslında. Bağ kurma eksikliğinin bir sonucu. Bağ kuramadıkça, tutunamadıkça daha fazla başka şeylere tutunmaya başlıyor. Özellikle bu düşünceyi savunanlardan biri de Gabor Mate. Kendisi diyor ki, insan doğası gereği bağ kurmak ister. Eğer sağlıklı insan ilişkileri, aidiyet ve güven duygusu yoksa kişi bu ihtiyacı başka yerlerde karşılamaya çalışır. Yani başka şeylere tutunmaya başlar. Bazen uyuşturucudan, bazen alkolden, bazen sosyal medyadan, bazen işkoliklikten ya da bunun gibi birçok hiper durumdan, birçok aşırılıktan bir bağ kurar oralarda. Bağ kurmayla, güvende hissetmeyle bağımlılık davranışı arasındaki süreci araştıran birçok araştırma var. Hatta Vietnam Savaşı örneği de bunlardan biri. Bu güzel bir örnek diyebiliriz. 1970'lerde Amerikan askerlerinin %20'si savaş sırasında eroin kullanmış ve bir şekilde buna bağımlı olmuşlar. ABD hükümeti dehşete kapılmış tabii bu durumla ilgili. Savaşın ötesinde bir dehşet. Bu askerler eve dönerse ne olacak? Bir eroin salgını mı başlayacak şeklinde endişelenmişler. Ama olan neydi biliyor musunuz bu örnekte? Askerlerin %95'i ülkeye döndükten sonra eroini bırakmış. Hem de çoğu hiçbir tedavi bile görmeden. Nedeni ise çok basit aslında. Çünkü savaşta insanlar yalnız, korku içinde ve travmatize olmuş durumda. Uyuşturucu bir başa çıkma aracı olarak, bir kaçış noktası olarak görüyorlar. Aslında bir bağ kuruyorlar onunla. Bu bağlantı onlara kendini güvende hissettirdikleri de kayboldukları bir yer. Ama evlerine dönünce şöyle bir şey oluyor. Ailelerine, arkadaşlarına, hayatlarına tekrar bağlanıyorlar. Yani aslında iyileşmeleri kimyasallarla değil, bağlarla oluyor.
İnsan neye bağlanacağını seçemez belki ama neden bağlandığını anlarsa bu da çözülmeye başlayabilir en baştan. Bunu şöyle açıklayayım size. İnsan neye bağlandığını seçemeyebilir. Koşullar onun ona bağımlı olmasına, onun daha fazla üstüne gitmesine, daha fazla tüketmesine, daha fazla işkolik olmasına, daha fazla neyse daha fazla olmasına sebep olabilir. Her ne yapıyorsa onu fazla yapmasına sebep olabilir. Ama bunu anlarsa başka bağlar kurduğunda bu zayıflayacaktır. Birçok bağımlıda gördüğüm şey şu. Bağımlılık öyle bir şey ki yani onun içine çekildiğinde dışarıya karşı izole olmaya da başlatan bir şey. Yani kendine bağımlı yaptıkça dışarısı daha sıkıcı olmaya, daha zorlayıcı olmaya. Örneğin diyelim ki bir madde bağımlısı bir insanın sosyalleşmesinin zor olmasının sebebi maddeye bağlı durumlar olduğu gibi artık bir taraftan dışarıda da keyif almamaya başlamasıyla ilgili. Çünkü sürekli bunu kullandığında keyif alacağını düşünmeye başlıyor. Bunu kullandığında daha mutlu olacağını düşünmeye başlıyor ama bu bir yanılsama. Birçok kişi aynı şekilde madde bağımlılığı dışında şeker bağımlılığı da koyalım bunun yerine. İşte işkoliklik de koyalım, işte seks bağımlılığı vesaire koyalım. Bir dopaminerjik sistemde bir bozulma olduğu için sadece buradan ödüllenebileceğini ve sadece buradan keyif alabileceğini düşünmeye başlıyor hayatın içinde. Bu sefer daha da yalnızlaşıyor. Peki yalnızlaştıkça ne oluyor? Bağ kuramadıkça dışarıyla ne oluyor? Bu sefer buna daha fazla ihtiyaç duymaya başlıyor. Sonra bu sefer dışarıda keyif alamadıkça daha fazla bağımlı olduğu bir noktaya gelmeye başlıyor. Bunu şöyle açıklayayım size. Bu dopaminerjik sisteminin bozulması ile ilgili şöyle bir örnek vereyim size. Mesela diyelim ki bizler normalde en basit tabiriyle bu seviyede hayattan keyif alabiliyoruz. Dopaminerjik sistemimiz, işte nörotransmitterlerimiz, mutlulukla ilgili nörotransmitterlerimiz diyelim ki bizi normal hayatta bağımlı olmadan önce bu kadar yükseltiyor, bu kadar keyif almamızı sağlıyor, bu kadar mutlu olmamızı sağlıyor. Çok düzgün çalışan bir sistemdi bunlar. Biz bir madde kullandığımızda bu sistem aslında bize bir katkı sağlıyor. Maddeyi kullandığımızda ya da bir şeyin bağımlısı olduğumuzda siz bu boşluğu doldurabilirsiniz. Ve bunun bağımlısı olduktan sonra, özür dilerim, ilk kullandıktan sonra bir anda ben bu kadar mutlu hissetmeye başlıyorum. Yani artıyor bunun mutluluk seviyem. İlk seferinde bu beni etkiliyor tabii doğal olarak. Ve bu mutluluk seviyem bir süre böyle devam ediyor her kullandığımda. Fakat şöyle bir şey var. Bunu Belli bir süre kullandıktan sonra ara ara kullanmamaya başladığımda ben eve de kapandığım için, bağ kuramadığım için, sosyalleşemediğim için hayatta artık bu kadar mutlu olmaya başlıyorum. Şu kadarcık. Yani dopaminerjik sistemim, serotoninim, dopaminim, birçok işte nörotransmitterim buraya kadar beni mutlu edebiliyor kullanmadığım zaman normal hayatta. Çünkü eve kapandığım, bağım yok, hiçbir şeyim yok. Ve bir yoksunluk hissetmeye başlıyorum aslında. Konu yoksunluk. Beynim artık rahatsız. Ve bunun yoksunluğu sebebiyle daha da mutsuz olmaya başlıyorum. Benim mutsuzluğumun sebebi problemin kendisi olmaya başlıyor. Bu sefer kullanmam gerekiyor ki normale döneyim. Yani yaşadığım stres, sigara bağımlılığı, işte madde bağımlılığında belli bir süre o yoksunluk sebebiyle mutsuz olduğum için buralara kadar düşüyor günlük hayatım ve bağ kuramadığım için kullanmalıyım ki buraya kadar yükselsin, normale döneyim demeye başladı. Zaten ben eskiden bu kadar normaldim, bu kadar iyi hissediyordum. Ne oldu? Kullanmasaydım en başında zaten bu seviyede olacaktı. Madde kullandığımda da bu kadar daha mutlu oluyordum ya da sigara içtiğimde ilk anlarda bu sefer normalim bu değil, bu olmaya başlıyor. Ve bu içinden çıkılmaz bir hale doğru dönüşmeye başlıyor. Şimdi biz bu noktada bağlar kurmayı yeniden kıymetli buluyoruz. Niye? Sosyal bağlar kurarak, sağlıklı yaşama geçerek, sadece sosyal bağda değil, sağlıklı yaşama geçerek, işte günlük yürüyüşlerimi yaparak, insanlara temas ederek, kendim için bir şey yapmaya başladığımda bu dopaminerjik sistemimi burada bile olsa, hani bağımlılığın sonucunda burada bile olsa dopamini ya da serotonini maddeden almak yerine yürüyüşten, işte arkadaşlarımla sosyalleşmekten, sağlıklı beslenmekten sağladığımda bir süre bu normale gelmeye başlıyor. Maddeyi hiç kullanmamaya başladığımda ya da madde diyorum ama birçok bağımlılık için bu geçerli. Hepsine koyun bunu. Kullanmamaya başladığımda bir süre sonra bu alışkanlıklarımla sistemi yeniden düzenliyorum. Yani beynimi yeniden o rahatsızlığını gidermiş oluyorum. Yani dolayısıyla bize ilk başta iyi gelen şey, yükselten şey hiçbir zaman bir daha böyle olmuyor. Kullansanız bile böyle olmuyor. Çünkü orada da artık vücudunuz, zihniniz buna alışmış oluyor. Yani belli doza kadar ancak çıkabiliyorsun. Belli oranda mutluluk seviyesi diyelim. Hani insanların mutlu oluyorum, huzurlu oluyorum dediği şeye ulaşabilmek artık eskisinden çok daha zor oluyor. O halde bağlar kurmak, iyi bir hayat geçirmek, sağlıklı bir yaşam sürmek, günlük rutinlerimi bir şekilde yeniden kazanmak ilk adım olacaktır. Eğer bu içinden çıkılamaz bir hale dönüşüyorsa sizin için bu konuda sosyal çevrenizden, bir uzmandan destek almanız da çok kıymetli diyebilirim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sizler için içerikler üretiyorum. Bu içeriklerden haberdar olmak için Abone olmayı, bu içerikleri ihtiyacı olanlarla paylaşmayı ihmal etmeyin derim. Görüşmek üzere.